Under the turret, Yunshi goes for the flicker and picks up one.
Ya of. Ya bırakın ben rahat rahat oynayayım şu oyunu ya. Git buradan. Gitti mi la harbiden? Vallahi gitti. <laughs> Sağ ol Moşa. Kayı biraz geç oldu kardeşim ama bir öğretici daha. Tamam şu muhabbeti kapatalım artık. Öğretici öğretici baydı. Karl Tizi'ye geçebiliriz. Onu kesemeyiz ya. Değil mi? Yukarıda ne oluyor? First Blood oluyor. Ne olacak başka? Gelsem bir şey çıkar mı acaba? Burada ne var? Flash var. Aslında kaplumbağa çıkıyor. Biz buraya oynamasak daha iyiydi ya. Neyse. Orman dönmeye devam. Aha o. Oyna. Kaçar mı? Yok kaçamaz. Öyle bir yere gittik zaten. İntiharını etti yani. Tamam güzel oldu. Keyfim yerine geldi biraz. Buradan buna. Umarım aygısın yoktur. Tamam güzel. Geliyorum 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 dayan. Ölür o herhalde. Bir de ben mi bakayım? Oy nasıl oynadım buraya belli değil. Bir de kes beni. Oo çok güzel oldu. Mert çok iyisin lan. Biliyorum evet şimdiki ölüşümle beraber de tüy diktim. Geliyorum takım. Biliyorum ben siz hiçsiniz. Geldim geldim bekleyin. Bekle bekle kesme. Bekler misin? Angela var orada. Q attı. Bunun ne var acaba ya? Bunu keselim bari. Araba araba al beni arabaya. Arabaya al beni. Tıt. Oh ölmedim. Ama herhalde bir hafta kadar yaşlandım. Bu arabaya binen şerefsiz kimse yatacak yeri yok. Ne oluyor orada?
Sorun yok. Bu maç tam bir manyak ya. Bizim Asya'da bir eleman vardı yabancı, Ufkumlaz diye maç oynuyordu. Tam onun gibi oynuyor var ya. Bak orada minyonları gördüm. Bir Lancelot'un dayanamadığı en büyük şey minyondur. Yakma ölür mü o? LoL'de Hayabusa, bu oyunda minyon. Lancelot'un zaafı. Flash yok. Aha bir minyon daha geliyor orada. Brody. Ona ben bir smite atsam. Kaçtı. O devam eder mi? Ediyor vallahi. Ya iPhone iyisin hoşsun da şöyle bildirimler çıkıyor ya bir anda karşıma. Kayri'ye selam olsun. Ya bıraksa böyle böyle buradan gidecektim. Ya ah ah ulan. Bıraksa beni oradan. Biz nasıl kaybediyoruz bu maçı yine ben anlamadım. Ölür müsün? Devam ederiz. Etmemiz lazım devam. Tamam ultisi yok. Aha aha. Oyna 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 oyna. Kapattım arkadan. Ama olmadı o ya. Bari arkada ölmeseydiniz. Var mı ulti bura diye? Terizla. Ya niye atmadın bura diye ultiyi?
NT oradan geçebilseydim, gitseydim olacaktı. Abi ne yapıyorsun? Ya çok iyi de son vuruşları yapamıyorum ya. Kerem Aktürkoğlu gibiyim. Son anı kadar çok güzel gidiyor her şey. Son anda bozuyorum. Oyna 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 oyna. Oo çok güzel ulti de takip edemeyeceğiz ki ya. Vallahi iyi ulti ama skill'lerim yoktu. Bu Lancelot'u globale mi kassam acaba ya? Oynaması zevkli. Almam. Şirin Baba, Gargamel umarım yakalar seni. Devam. Var mı devam? Şu Brody'yi çok iyi oynadım. Brody'yi. Ah be Şirin Baba. Keser mi ya beni? Ay tamam. Ay mi? O kadar plays yaptım sonunu ay dedim. Bak yine sonunu kötü bitirdim. Q olur. Kaç arada Q. Hepimizin başına geliyor. Buranın ormanı hangimiz Q'yu kaçırmıyoruz ki? Evet şimdi çok kritik. Lord Fight'ı. Bunu kazanan maç kazanacak muhtemelen. Aha. Burada sıkıntı ya. Burada. Oynasana şeyi.
Tek tek burada bu. Devam midden. Bitirebilir miyiz acaba? Diyeceğim de Lord'u tutun bari. Ben midden devam. Ya saçmalık gerçekten ya. Bu burada denen çar tam bir saçmalık ya. Ne yapacak? Niye ben? Ölmeyin ya sakın. Ölürseniz teşekkür ederim lafımı dinlediğiniz için. Aa, arkadan milyonlar geldi. Allah'ım sonu yok mu bu ızdırabın?
Sonu yok mu bu ızdırabın? Allah!
Helal Şirin Baba.
Eyes and fists shut tight for my sleepless nights. Feel it closing in.